Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evli çiftlerin çocukları olmadığında, bu durum bütün sağlık problemlerine bakıldığında, hastanelerde tedbirler alındıktan sonra hiçbir şey yok, çocuk olabilir dediği halde.
Burada niye ben hiç yemeğe denk gelemiyorum ya? Neden? Açım ama yemek yok.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere vereceğim bilgi, eğer ki çok zayıfsak, yemek yiyemiyorsak, kilo almak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yapıp ayrıntılı bilgiyi benden alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem, paramızın bereketi yoksa, ne kadar çok kazanırsak kazansak da bu kazancımız hiçbir şeye yaramıyorsa, bunun için yapılacak olan bir işlemdir. Bana WhatsApp'tan ulaşırsanız bu işlemle ilgili ayrıntıları sohbetlerimizi yapıp konuşabiliriz. Allah'a emanet olun.